Şartlarınız zor, bunu da biliyoruz. Özellikle ekonomik yönden yerel basının sıkıntılarının farkındayız. Bunların düzelmesi için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Ama çok çok önemli olduğunuzu bilmenizi istiyorum. Bizler muhalefet olarak iktidara muhalefet ediyoruz ama sizler hem iktidara hem muhalefete muhalefet etmek zorundasınız ki en iyi sonuçları elde edelim, en güzel hizmetleri yapabilelim. Bu duygularla Sayın Kaymakamımıza da teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyonda bizlere, sizlerle bir kez daha bir arada bulunma imkanı sağladığı için çok teşekkür ediyorum. Hepinizin Çalışan Gazeteciler Günü'nü tekrar kutluyorum. Emeklerinize sağlık diyorum. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum.
Biz görevimiz itibariyle tabii milletvekiliyiz. Devamlı gazeteci arkadaşlarla haşır neşiriz. Onların sorunlarına hakimiz. Basın hukukuna, basın ilkelerine uygun olarak gazetecilik yapan tüm arkadaşlarımız başımızın tacı bu anlamda. İnşallah burada sayın başkanlarımız sorunları belirttiler. Bu konuda biz milletvekili olarak almamız gereken payı aldık bu anlamda. İnşallah şartların iyileştirilmesi noktasında da elimizden geleni yapacağız. Bunun da sözünü veriyoruz.
10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Geldiniz, bize şeref verdiniz. Hepinize bunun için ayrıca teşekkür ediyorum. Herkesi çok seviyorum. Karadeniz Ereğli'yi çok seviyorum. Ereğli diyoruz, Karadeniz Ereğli demiyoruz. Çok seviyorum. Gazeteci kardeşlerimi çok seviyorum. Bugün görüyorum ki saflar çok sıkı. Bu şekilde devam edersek Ereğli'miz inşallah en kısa zamanda çok daha güzel günlere kavuşur. Hepinize saygılar sunuyorum. Geldiniz, şeref verdiniz bize. Tekrar teşekkür ediyorum.